Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. Nereye geldik? Temrinun, evet, alıştırmalar diyor. Havlel cevval, yani telefon hakkında alıştırmalar. Telefon için hatif kelimesi de kullanılıyor. Ancak cep telefonu için daha çok cevval yayıldı. Edli bi ra'yike, evet, fikrini söyle, görüşünü söyle. Bu edli yani delaletten geliyor, delilden geliyor. İfade et, işaret et, göster gibi. Evet, fikrini söyle. Fi meseleti iktinail cevval. Telefon alma. Bu iktina elde etme, sahip olma gibi manalara geliyor. Telefon sahibi olma meselesi hakkında fikrini söyle. Bin nisbeti li talibil ilmi. Yani ilim öğrencisine göre, yani ilim öğrencisi, veya kısaca öğrenci diyelim, öğrencilerin telefon edinmesi hakkında fikrini söyle. E yesa'uke, bakın bunlar bağımsız cümleler, yani soru cevap şeklinde gelmiyor. E yesa'uke en tezkure icabiyatil cevvali ve selbiyatihi. E yesa'uke en tezkure, bu eyumkinuke en tezkure gibi bir mana, yani şu imkan anlatıyor. Yani söyleyebilir misin? Eyesa'uke en tezkure. Neyi? İcabiyatil cevval. Telefonun olumlu yönlerini, icabiyat ve selbiyatihi ve olumsuz yönlerini söyler misin? Bir suretin ammetin, genel olarak ve li talebil ilmi ve ilim, talibil ilmi, talep değil de talibil ilmi, ilim talebesi için, eşşer'iyyi, şer'i ilim talebesi, yani şer'i ilim öğrenen için, bir suretin has, özellikle de şer'i ilimleri öğrenen kimse için. Yani önce genel olarak söyle, sonra da özel olarak söyle. Hel tera ennel cevvale saheme fi halli ukadin kesiratin kâne yu'aniha'l insanu fi hayatihil yevmiyye. Hel tera, görüyor musun, düşünüyor musun? Ennel cevvale, telefonun saheme, katkıda bulunduğunu, fi halli çözümünde veya çözmede, ukadin kesira, yani çokça işte problemleri, karmaşaları çözmede katkıda bulunduğunu görüyor musun? Ki o problemler ki kâne yu'anihel insan, yani insanın karşılaştığı fi hayatihil yevmiye, günlük hayatında karşılaştığı problemlerin çözümüne katkıda bulunduğunu düşünüyor musun? Yine hel ta'tebiru, bakın bu da aynı. Hel tera ile hel ta'tebiru aynı. Düşünüyor musun? Görüyor musun? Ellezî la yuhsinu istimalel cevvali mütehallifen.
Yani telefonu iyi kullanmamanın kişiyi geri bıraktığını. Mütehallif geride kalmak demek, gelişmemek demek. Evet, kişiyi geri bıraktığını düşünüyor musun? Etuhibbu li nefsike cevvalen za aleti tasvirin ve mutatavviren. Kendin için, bakın li nefsike kendin için, etuhibbu ister misin veya sever misin? Cevvalen bir telefon, nasıl bir telefon? Za aleti tasvir. Yani fotoğraf çeken, fotoğraf makinesi olan, yani kameralı yani. Kameralı telefon ve mutatavviren, gelişmiş. Kameralı gelişmiş bir telefon ister misin? Em yoksa enneke tufaddulul cevvalatil mütevadi'a. Yoksa mütevazi telefonlarımı tercih edersin. Burada bakın tufaddulu tercih etmek, tuhibbu istemek. Hel yumkinuke. Bakın yukarıda hel yesa'uke demişti. Burada da hel yumkinuke diyor. Aynı manada. Hel yumkinuke en tetasavvara. Tasavvur eder misin? Aleten bir alet. Tefukul cevvale. Telefondan daha üstün. Tatavvuran fil ittisalat. Yani iletişimde gelişmişlik. Bakın gelişmişlik bakımından telefondan daha üstün bir alet tasavvur edebilir misin? Hebke, bu hebke ne? Farz et değil mi? Farz et ki sen esbahte müdira a'malin, işçilerin müdürü oldun. Ve kethuret ittisalatuke ve görüşmelerin çoğaldı. Fekem cevvalen tekteni. Kaç telefon edinirsin? Li tağtiyeti irtibatatike. Yani irtibatların hepsini sağlamak için kaç telefon edinirsin diyor. Hel yecuzu en tekune halfiyetu şaşetil cevval sureten velev muhteşemeten. Evet, caiz midir? Halfiyete şaşetil cevval yani telefonun arka yüzünde, değil mi? Telefon ekranının arkasında. Burada arkası derken telefonun arkası değil. Yani telefon ekranı diyelim. Bu telefon ekranında bir işte sureten, bir resmin olması. Velev muhteşemeten. Muhteşem Türkçe'de kullandığımız manada değil. Yani Türkçe'de harika, mükemmel manasında kullanıyoruz. Fakat muhteşem burada edepli demek yani. Edepli, öyle çirkin yani ahlaksız olmayan. Peki gayrı muhteşem olursa edepsiz olur. Evet, ahlaksız olmayan bir resmin ekranda, telefon ekranında yani arka, biz ne diyoruz ona? Background değil mi? Telefonun arkasında, arka masaüstü, hani bilgisayarda masaüstü gibi ekranın masaüstü, telefonun masaüstü fotoğrafı olması caiz midir diyor. Ve ente tusalli ve sen namaz kılarken febede'e cevvaluke yerinnu. Telefonun çalmaya başladı. Fema ente fail. Ne yaparsın?
Fema ente fail. Burada ne diyebilirdi? Ma tef'alu da diyebilirdi. Ve ente tukellimu şeyheke, sen şeyhinle yani hocanla konuşuyorsun. Fecaetke mükalemetun hariciye, ve dışarıdan bir arama geldi. Telefon araması. Fema ente fail. Aynı bakın burada da aynısını söyledi. Ne yaparsın? Lev semi'ate nağmete ahadil musallin, namaz kılanlardan birinin sesini, namene zil sesini yani telefon sesini duydun. Ve kânet musika sahibe, gürültülü bir müzik. Sahibe ne? Gürültülü demek. Gürültülü bir müzik. Fehel teskutu emmâzâ tekul. Susar mısın yoksa ne dersin? Hel yecuzu idhalul cevval ellezî alâ şâşeti suretun fil mescid. Ekranında değil mi? Şaşe neydi? Ekran. Ekranında sure ne? Resim. Resim olan bir telefonla mescide girmek caiz midir? Ve yani o telefonu mescide sokmak. Ma ra'yüke, yine görüşün nedir? Fil iktiradi, yani borç almak. Min şerikatil cevval, telefon şirketlerinden yani operatörlerden. İndema yusafferu rasiduk, bakiyen sıfırlandığı zaman. Ma ra'yüke fi tilker resail, bu mesajlar hakkında görüşün nedir? Elleti tusta'melu ke fukahetin ve udhukatin tuhakil hadis. Fukahe nedir? Şaka, espri, udhukat güldüren şeyler, tuhakil hadis yani söz ile güldüren o mesajlar hakkında, mesajların kullanılması hakkında ne dersin? Keyfe yumkinuna, evet ne yapabiliriz diyor. En nesta'mile, kullanmak bizim için nasıl mümkün olabilir? El cevvale fi ed-daveti ilallah. Telefonu Allah'a davette nasıl kullanabiliriz? Yani evet kullanmamız nasıl mümkün olur? Hel ustu'milel cevval, telefon kullanılır mı? Bir suretin amme, genel bir surette, ke aleti ifsadin, işte ifsat aletleri gibi, em ke aleti ıslah veya ıslah aletleri gibi. Yani hangi şekilde kullanılabilir diyor. Hel hunake mani'un şer'iyyun, şer'i bir engel var mı? Min ittihadil binti cevvalen, yani bir kızın telefon edinmesi hakkında. Ve ma ra'yuke şahsiyyu fi hadihil mesele. Bu konudaki görüşün nedir diyor. Kul bi serahatin, açıkça söyle, net söyle. Ma huve masrufuke şahsiyyu. Şahsi masrafın nedir? Alel ittisalat, iletişime, bil cevvali, telefonla, fi kulli şehir, her ay. Hel ya'temidu cevvaluke, telefonun diyor, fil ittisalati, yani iletişimde, görüşmelerde, ala bitakati def'il müsbak, yani ön ödemeli karta mı dayanıyor, em alel faturati şehriye ve aylık faturaya mı dayanıyor? Yani kontürlü mü yoksa faturalı mı diye soruyor.
Minen nahiyetil ameliye, pratik açıdan hel tera ennel farka, bir fark görüyor musun? Kebirun beynel bitakati vel fatura. Yani o kontürlü kullanmayla faturalı kullanma arasında fin nefakati şehriyeti alel ittisalat. Yani o işte iletişimde aylık masraflar açısından bir fark var mı? Hel teekkette yevmen ma eyyuhuma atvalu müddeten el ittisalatu sadıratu emil varidetu fi cevvalik. Evet, bir gün diyor uzunluğunu hiç inceledin mi? Teekkette incelemek, kontrol etmek. Yani aramalar mı daha uzun yoksa gelen telefonlar mı? Bu sadıra arama demek. Varide gelen telefon. Haddidil müddetel külliyete li mükelematike sadıra. Evet, arama görüşmelerinin hepsinin süresini belirle. Vektubha bil huruf ve onu işte rakamla yaz. Ve hakeza mükelematikel varide. Gelen aramaların süresinde belirle diyor. Hel istev'abte, bu anlamak demek. Anlamak, tamamen öğrenmek. İyice anladın mı? Cemi'a beramicil cevval, yani telefondaki bütün programları ve hadematihi ve hizmetleri kıraeten, okuma ve fehmen anlama ve istimalen kullanma açısından anladın mı diyor. Hel bil fiil ennel cevvale, telefon esbaha darureten min daruriyatil hayati. Hayatın zaruretlerinden bir zaruret oldu mu? Em enne hâze mücerredu vehm. Yoksa bu sadece bir kuruntu mu? Ma huve şuuruke, evet, şu bilincin, şuurun nedir? İndema tettesilu bi ahadin, birisi, evet, birisini aradığın zaman ve yükellimuke kalilen, seninle az konuşurken thumme yaktavul ittisal, sonra işte o aramayı kesiyor fi veçike, senin yüzüne. Yani telefonu senin yüzüne kapatıyor. O anda ne hissedersin? Lev enneke ittesalte bi ahadi esdikaik, arkadaşlarından birini diyelim ki aradın diyor. Feratte ittisaleke bi kat'ihi. Telefonu kapatarak cevap verdi. Fema hiye ehasisuke izzake. O zaman ne hissedersin? Burada şuuruke demiş. Burada ehasisuke demiş. Aynı şey. Hel testa'milu gılafel cevval. Telefon kılıfı kullanır mısın? Lituhafize aleyhi minel huduşi. Çizilmeye karşı onu korumak için. Em enneke testa'miluhu ariyen, yoksa kılıfsız mı kullanıyorsun? Hel testa'milul el'abel müselliye, keyif verici oyunlar oynuyor musun? Fi cevvaliki, telefonunda, fi ba'del ahyan, bazı vakitler diyor. Limaze adeten, neden genellikle nera enne talibe, öğrencinin ba'de en yusellime min salatihi, yani namazında selam verdikten hemen sonra, mübaşereten hemen sonra yenzuru ila cevvalihi bi dikkatin, yani telefonuna dikkatle baktığını görüyoruz. Neden bunu görüyoruz diyor.
Evet, şöyle kelimelere bakalım, başa gidelim. Edli bira'ike, görüşünü söyle demek. İktina, elde etmek, değil mi? Almak. Ve şöyle geldik. Eyesa'uke en tezkure, söyler mi, söyleyebilir misin? Eyyumkinuke yani. İcabiyat olumlu taraflar, selbiyat olumsuz taraflardı. Saheme katkıda bulunmak. Ukadin ketira çok problemler demek. Yuani hel insan, insan yaşadığı sıkıntılar. Hel ta'tebiru, yine bu da düşünüyor musun demek. Mütehallif geri kalmak. Peki burada aleti, za aleti tasvirin kameralı demek. Mütetavviran gelişmiş. Peki şurada ise aleten tefukul cevval. Yani daha üstün, telefondan daha üstün. Ve takteni bakın yine elde etmek demek. Li tagtiyeti irtibatatike, irtibatların hepsini, iletişimin hepsini sağlamak, yapmak için. Şöyle geldik. Halfiye şaşetil cevval, telefonun ekranın arka planı yani background'u, masaüstü de diyebiliriz buna. Peki şöyle geldik. Yerinnu çalıyor değil mi? Telefonun çalıyor. Mükaleme konuşmak demek. Name bu da yine telefon sesi. Sahibe gürültülü, musika sahibe gürültülü müzik demekti. Ve şöyle geldik aşağıya bakıyoruz. Ve iktirat borç almak. Yusafferu rasiduk bakiyen sıfırlandığı zaman. Yusafferu sıfırlanmak. Ve aşağıda ise fukahe komik, udhuke güldürücü, tuhakil hadis, evet, sözü anlatan, yani sözü işte mesajların komik olması için kullanmıştı. Şöyle geldik aşağıya aleti ifsat, bozma aleti ve masruf harcama demek. Ve saraha bir saraha açık net söylemek. Bitakati def'il müsbak ön ödemeli kart yani kontörlü demek. Faturatı şehriye aylık fatura. Ve şöyle geldik. Teekkette araştırdın mı, inceledin mi, emin oldun mu? Peki şöyle geldik yine aşağıya bakıyoruz. İstev'abte anlamak, bilmek, iyice yani kuşatmak. Ve şurada ise bil fiil yani o manada mücerredu vehm sadece vehim manasında. Ve bakıyoruz yüzüne kapatmak değil mi? Feratte ittisaleke bi kat'ihi. Lituhafize aleyhi minel huduş çizik, çizilme. Ariyen ise kılıfsız dedik. El ab müselliye eğlendirici, keyif verici diyoruz. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah diğer başlıkla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.